Merhaba magazin severler. Bugün yirmi yedi Nisan Salı. Sizlere e, bu videomuzda dünün yani yirmi altı Nisan Pazartesi gününün gelişen magazin olaylarından derlediğimiz bir haber turu sunacağız. E, sözü fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. E, dünün üzücü haberi, acı haberi e, Asım Ekren'den geldi. E, İstanbul Gelişim Orkestrası'nın kurucularından, Türkiye'nin en ünlü davulcularından, hatta adına parti kurulan, e, Jaguar'la davul veren parti kurulan e, Asım Ekren'i kaybettik. E, dün e, gelen haber sonucunda kendisini e, lösemi hastalığının tedavisini görüyordu ve o yüzden hayata veda ettiğini öğrendik. E, Zeynep Özal'ın, Cumhurbaşkanımız, eski Cumhurbaşkanımız Zeynep Özal'ın da eşiydi ve ondan da iki çocuğu vardı. E, detayları e, sitemizde okuyabilirsiniz. Biz buradan Asım Ekren dostumuza, kardeşimize, büyüğümüze e, Allah'tan rahmet diliyoruz. Dün en çok okunan ikinci haberi yurt dışından geldi. Oscar ödülleri tabii ki. E, bu sene Oscar ödülleri dağıtıldı. E, sürpriz fazla sürpriz sonuç yok ama e, birinci olan filmin ülkesinde yasaklı olması bir garabet e, herhalde. Haberimizde detayları okuyabilirsiniz. Canan Ergüder biliyorsunuz e, kendisi tedavi görüyor. E, hasta olduğunu açıklamıştı. O yüzden menajerinde, Menajerimi Ara dizisine e, ayrıldı ve bunu bile bir e, arkadaşlarıyla bir toplantıyla kutladı. Allah'tan şifa diliyoruz biz de Canan Ergüder'e. Güçlü bir oyuncu çünkü. Bir üçüncü haberde e, Birol Güven'den geldi. Birol Güven dün babasını kaybetti. İstanbul Darıca'da yaşayan, Kocaeli Darıca'da yaşayan babasını dün toprağa verdi. E, Allah'tan rahmet diliyoruz ve Güven ailesine de, de başsağlığı diliyoruz tabii ki. Dün iki tane de e, mutluluk haberi vardı. E, iki tane anne haberi vardı. Bunlardan bir tanesi Aylim Asım e, anne e, oldu. İkincisi de oyuncu Didem Balçın. Ondan da bir annelik haberi geldi. E, dünün müzik haberi Niran Ünsal'dan geldi. E, meşhur Sezen Aksu şarkısını dünyada ilk defa olarak bir e, yöntemle e, kliplendirdi. Detayını haberimizde okuyabilirsiniz Niran Ünsal'ın. E, Twitter'da e, bağış kutusu özelliği açılıyor. E, artık Twitter'da e, paylaşım yapanlar para kazanabilecek. Tabii Twitter'da buradan komisyonunu alacak. Instagram'da da gene bir e, Reklam haberi var. Instagram'da artık reel videolarda video, reel videolarda reklam göstermeye başlayacak. Bu da reel videoları kullananlar için iyi bir haber tabii ki. Meral Kaplan biliyorsunuz mahkemede çocuğun velayetini kaybetmişti. Dün bir açıklama yaptı, üzücü bir açıklama. İnşallah gerçek olmaz. Yaşamak istemiyorum ki çocuğum olmadan ben yaşamam zaten diye bir açıklama yaptı. Gülşen Bakan Hanım'ı, Bakan Hanımefendiyi yirmi üç Nisan'da biliyorsunuz çocuğu, bir çocuğu, koruma altındaki bir çocuğu ifşa etmişti bir bakan. Ve bunun için istifaya davet ediyor Gülşen. Bakanın istifa etmesi gerektiğini söylüyor. Biz de katılıyoruz bu görüşe ve fikre. Hıdrellez biliyorsunuz, Ramazan Hıdrellez, Suzan Kardeş, bunların simgelerinden hem Hıdrellez'in hem Ramazan'ın. Tabii şimdi konserler olmayınca Suzan Kardeş de online çevrim içi bir konserle hayranlarıyla buluşacakmış. Nasıl olacağını sitemizde okuyabilirsiniz. Kırmızı Halı'nın Oscar ödüllerinin Kırmızı Halısı'nın her sene biliyorsunuz çok en az ödüller kadar konuşulur. Bu seneki kahramanı bizce Halle Berry'ydi. Ee, çok güzel bir kıyafet giymişti ve e, bu senenin kraliçesi bizce Kırmızı Halı kraliçesi o oldu. Ashley Cain e, bir futbolcu biliyorsunuz. O da e, çok küçük olan bebeğini kaybetti. E, dün maalesef gördüğünüz gibi kayıp haberlerimiz bir, bir, bir hayli fazlaydı. E, bu akşam ekranlara gelecek olan üç tane dizinin biz size fragmanlarını ve bölüm özetlerini sunduk. E, nedir bunlar? Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Masumlar Apartmanı ve Baraj dizilerini bu akşam ekranlarda izlemeden önce sitemize girerek fragmanlarını ve bölüm özetlerini okuyabilirsiniz. E, ki diziyi daha bilgili olarak izlemeniz açısından önemli bu. E, iki tane Covid korona e, haberimiz var. Bunlardan bir tanesi yerli korona aşısının devreye girecek olması. E, Türk korona aşısının e, faz üç deneyleri tamamlanmak üzere. E, bir tanesi o. İkincisi de Covid on dokuzla ilgili bir e, diğer haber. E, onun için bu haberleri de sitemizde okuyabilirsiniz. Ben sözü fazla uzatmak istemeden sizleri videomuzla baş başa bırakmak istiyorum. Ama lütfen Instagram'da bizi takip etmeyi, YouTube kanalımıza da abone olmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Her türlü öneri, düşünce, fikir, istek, talep, her türlü görüşlerinizi bize aşağıdaki yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Hepinize yarın görüşmek üzere, e, yarın görüşene kadar sağlıklı ve huzurlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.